Evet, depremin etkisini buraya gelince çok daha doğrudan görebiliyorsunuz. Bizler de gözlerimizle gördük. Acı, yıkım çok büyük ve şehir sahipsiz. Antakya tamamen kaderine terk edilmiş. Geçtiğimiz bölgelerde pek çok yıkılmış bina gördük ama kurtarma çalışmaları yok. İnsanlar sokaklarda barınma imkanları yok, ısınma imkanları yok, su yok, çadır yok, ekmek yok, yemek yok. Yardımların da her yöntemle engellenmek istendiğini görüyoruz. bin dokuz yüz doksan dokuz Gölcük depreminde yaraları sarma konusunda en büyük katkıyı sivil dayanışma yapmıştı. Fakat şimdi ona da imkan verilmiyor. Ülkenin kaynakları insanların insanca yaşaması ve bu tür felaketlere karşı korunması için kullanılsaydı yıkımın ve kayıpların boyutu bu kadar olmaz. En yüksek düzeyde dayanışma bizim çıkış yolumuz. Bizler de acıyı paylaşmak ve dayanışma çabalarımızı burada insanlarımıza aktarmak için bulunuyoruz. Evet, halkımıza geçmiş olsun diyoruz. Kayıplarımız için başsağlığı diliyoruz. Geride kalanlara da direnç ve sabır temenni ediyoruz.
Hoş geldiniz. Keşke herkesi sizin gibi burada görsek.